Merhaba arkadaşlar, bugün gördüğünüz gibi burada bir tuzlu suyumuz ve içinde karbonat var. Üstünde bazı deneyler yaptığım için üstü şu anda böyle değişik bir şey oldu. Şimdi deniyoruz. Burada iki tane kablomuz var. Biri eksi artı, şu anda bilmiyorum çünkü ikisi de aynı renk. Bir tane kaşığımız var. Suyun içinde elektrik daha iyi gezinebilsin için. Bir tane çakmağımız var. Hidrojen çıktığında yakmak için ve bir tane direnç gibi bir şeyimiz var. Bunun üstü seramik. Büyük ihtimal içinde tel var. O yüzden direnç etkisi yaratıyor. Şimdi biz bunları bandırdığımızda suya böyle tepkimeler oluyor. Bunu tamamen bandırırsak burada çıkan gaz hidrojen gazı. İki tane kablo var. Bandırıyorum. Böyle tabii şu anda çok güçlü değil. Şimdi içine kaşık sokacağım. Kaşığa da elektrotu bağlayacağım. Burada gördüğünüz gibi. Ama ilk önce kaşığın biraz şeyini açalım. Karga burnumuzu aldık. Burasını kestik. Birazcık daha uzun açacağım. Açtım. Şimdi bunu kaşığımıza bağlayacağız. Kaşığımızı kaybettim ama. Hah, burada. Şimdi bunun kablolarını açıyorum. Buraya bağlıyorum. Tabii bu işlemi yaparken elektriğin kapalı olması daha iyi. Ama ben zaten trafodan yapıyorum. Trafo da bayağı yüksek voltaj veriyor. Yine de ben sizin için kendimi feda ediyorum. Bağladık buraya kablomuzu. Burada artık bandırdığımızda daha iyi tepkimeler verebiliyor. Bakın. Böyle şimdi direncimizi ekleyeceğiz. Direncimizi eklerken daha güvenli olacak makinemiz artık. Çünkü bir fazla yüksek kısa devrelerde bu direncin içindeki tel kopacak ve bütün elektrik kesilecek. Şu anda bağlıyorum direncimizi de. Kablo kullanmıyorum ben arkadaşlar. Ay, bant kullanmıyorum. Çok pardon. Siz ama bant kullanın kesinlikle. Hayatınızın, canınız ortada diyebilirim. Buraya bir tane kablo bağladık. Kabloyu bağladık. Buraya bandırdığımızda yine aynı etki oluyor. Ama artık direnç olduğu için daha tehlikesiz. Bir tane çakmağımız var. Kendi zor yanıyor.
Şimdi buna ben bandıracağım. Böyleyken bir tek kıvılcım çıkıyor. Neden böyle çıkıyor diye sorarsanız hidrojen çıkıyor ya, burada toplanıyor. O hidrojen elektrik onu patlatıyor ama tam iyi göremiyoruz. Şimdi çakmak burada böyle yanıyor ya. Böyle yanıyor ya. Buraya tuttuğumda daha fazla yanacak. Çünkü hidrojenden dolayı. Bunu bandıracağım. Tamamen bandıracağım. Buradan çıkan baloncuklar hidrojen. Şimdi nasıl iyi gösterebilirim? Bak göstereyim. Çakmağı yaktım. Burayı tuttum. Buradan çıkan gazlara yaklaşıp bakın ateş nasıl böyle güçlendi, böyle daha parlak oldu. Böyle patlıyor. Neden? Burada hidrojen gazı var. Bu hidrojen gazı burada baloncuklaşma oluyor ve buraya çakmak tuttuğunuzda bura yanıyor. Tabii bunu makine böyle kapağını kapatırsanız, silikon milikon yaparsanız daha iyi olur. Ondan sonra da buraya yaparsanız, diyafram eklemeden yakarsanız patlar. Ben de bir kere patladı. Siz denemeyin. Diyafram yaptıktan sonra da denemeyin. Çok tehlikeli. Diyafram yaptıktan sonra da ben denedim ve o zaman da patladı. Şaka gibi yani. O yüzden ben bir gün sonra hidrojen işlerini bıraktım. Artık böyle videolar çekiyorum. Bir tek bir tane de hidrojen makinesi yapacağım sizin için. Bir tek sizin için. Bir daha yapmayacağım. Çok tehlikeli. Su var içinde. Tuz var. Tuz da iletkenliği arttırıyor suyun. Böylece daha iyi oluyor. Sadece su olduğunda güçlü olmuyor. Yani çok tehlikeli bir deney. Siz yapmayın. Ben denedim sizin için. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Abone ve like atmayı unutmayın. Bay bay.